Bugün sanal gerçeklikte deli bir bilim adamı doktor oluyoruz ve ameliyathanemize gelen yaratıkları ameliyat edip bir şeye benzetmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz daha önce doktorluk yapmışlığım vardır ve çok başarılı bir doktorum. O yüzden buraya geldim ve bu kardeşlerimizi de sağlık hizmetinden mahrum bırakmayacağız. Bu arada günü geldiğinde benim ameliyat masama düşmek istemiyorsanız videoyu beğenirseniz iyi olur. Tövbe estağfurullah. Senin tipine tüküreyim. Bu nasıl bir sıfat? Yeşil sakallı, örgülü saçlı, ağaçtan bir beden. Bunlar ne? Seni kesip yiyecek miyim ben? Ne bu? Seni ameliyat mı edeceğim ben şimdi? Allah kahretsin. Ha, merhaba karga. <clears throat> Sen benim ilk hastamsın. Sen benim ilk göz ağrımsın. Tamam mı canım? Mua, öptüm. Ay, oha! Beynini görebiliyorum. Kafamı sokunca organların varmış senin. Neyse seni şimdi tedavi edelim ya. Senin neyin var ama? Ha? Yakışıklı. Neyin var senin? Derdin ne? Oo bak buradan bunlara vücut parçaları alabiliyoruz. Sana bir tane böyle Alperen kafası ister misin? Bunlardan sipariş veriyorum. Buraya koyayım bunu. Getirin bunu bana. Hadi getirin şunu hadi. Ya dolandırıldım, hiçbir şey getirmiyorlar. Neyse ameliyat zamanı. Karga kardeş sana bir isim bulmak lazım. Kasımpaşa kargası Faruk'sun sen bundan sonra, tamam mı Faruk? Şimdi burada güzel eşyalarımız var ama ben geleneksel yöntemle öncelikle hastanın uzuvlarını almam gerekiyor. Çünkü ben başarılı bir doktorum. Alalım bakalım şunu. Nasıl alıyoruz? Yanlış mı alıyorum? Niye alamıyorum? Hadi. Hah işte bu. Tamam bu sakin ol. Sakin ol. Bak şşş, sessiz ol. Bu kadar basit. Şu parçayı buraya koyalım. Sen zaten ağaçsın oğlum. Ölemezsin yani. İki sulasak çıkar zaten her yerin. Dur sen ne istiyorsun ki? Ben bilmiyorum ki. Allah Allah. Bunu getirdik buraya ama. Ben sana en iyisi muzdan bir el vereyim. Bak burada benim zımba makinem de var. Bu muzu buraya zımbalayabiliyor muyum? Şöyle zımbalanıyor mu? O vallahi zımbaladım. Yeni bir kolun oldu. Hem de muzdan. Güzel. Bütün maymunlar sana hayran olacak bundan sonra. Ana bak burada kol bacak da takabiliyorum. Dur seni korsana çevireyim ben. Korsan takma bacak olsan. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Anlamıyorum seni evladım, anlamıyorum. Vay bunu kafayı da koparabiliyoruz. Ama neyse şimdi şu aşamada kafayı almaya gerek yok. Başka nerede benim tıbbi eşyalarım? Bu ne, bir tane mutfak bıçağıyla ameliyat yapıyoruz. Olmaz böyle. Neyse gel bakayım şöyle yakışıklı. Hadi. Hadi. Heh, tamam bacağı aldık. Hemen şuradan sana yeni bacağını tak. Oğlum Frankenstein gibiyim ya. Bu arada Frankenstein o canavarın adı mıydı yoksa o canavarı yapan doktorun adı mıydı? Aha 10 numara oldun ha. Vallahi robot gibi oldun. Abi çok tipsizsin, iğrençsin. Git tamam git, istemiyorum ya, git ya, al. Al hadi git. Seni görmemek için her şeyi yaparım şu an. Gitsene oğlum, git git. Git bastım tuşa, git git hadi. Bak ne kadar mutlu oldu. El kol yapıyor kime? El kol yapıyorsun sen. Lan buradan. Bir daha bu mahalleye geldiğini görmeyeceğim. Götten bacak seni. Bu ne, bacağı kaldı ya. <laughs> Şunu alayım da şunu alayım da bir sonrakine takarız. Tövbe estağfurullah, bu nasıl bir şey böyle? Gudubet yaratık. Git buradan. Siz geliyorsunuz da bana şikayetlerinizi söylemiyorsunuz ki. Senin derdin ne? Aha şurada bir tane el var, bunu takarız sana. Ha burada mı yazıyor? Ne diyor? Hiçbir şey demiyor. Neyin var senin birader? Ay pardon, vurdum galiba. Ay dişler çıktı birazcık ama. Aha dudaklara bak.
Şimdi sana ne yapsak ya? Abi buradan bunu kargaya veriyormuş. Kargaya veriyormuşuz. Al bakayım. Faruk al bundan bir tane bana getir hemen. Kuru kafa getir çabuk. Çabuk 10 numara bir goblin yapacağım. Nerede Faruk kuru kafa? Faruk kafa nerede? Aa kutu gelmiş. Hemen açalım kutuyu. Bıçakla mı açıyoruz? Aha açtım. Kafa nerede? Allah kafası düştü. Oha çok güzelmiş lan. Seni Undertale'daki Papyrus'a çevireceğim, tamam mı? Çünkü bu biraz daha uzun ince bir kafa. Sans olsaydı daha böyle basık tombiş bir şey olurdu. Onun için kafayı almam gerekiyor. Ama hangi kafayı? Gel bakayım. Ne yapıyorsun oğlum? İnleme. Kime inliyorsun sen? Bana inleyemezsin. Abi burada ne bileyim böyle bir gözlükle falan mı bakmam gerekiyor senin neyin olduğunu görmek için? Yo. Burada ninja yıldızları var. Neden bilmiyorum. Anlamadım ben. Bu ekranın arkasında mı? Ne bu? Ben anlamadım. Bu masayı yatırabiliyoruz mu? Yatıralım da daha rahat çalışalım ya. Döndürün de yatsın şu. Abi hiçbir şey de koymamışsınız ki oyuna. Ayrıca bu ne? Bu adamdan aldığım uzuvları mı satıyorum? Şu bacağı getir bakayım buraya. Koydum bu bacağı buraya. Aha harbiden paraya dönüştürüyorum. Ayağı da sat abi. Çatal var. Çatalı satma. Bu radyo ne? Aa buradan kan veriyoruz. Aa kan yeşil oldu. Kanın rengi değişiyor. Sana yeşil kan vereceğim şimdi. Şimdi goblinsin yani. Yeşilsen. Ya yeşil de değilsin ki, iğrenç bir şeysin. Bu sakalın hali ne? Goblin sakal mı uzatır ya? O sakalı kesebilir miyim? Ha? Kesiliyor mu? Kesilmiyor. Neyse alıyorum, hadi gel bakalım. Hadi. Bitti bitti bitti, tamam. Sen şimdi şurada dur bakalım. Senin yeni kafayı takıyorum. Al bakalım. Tamam. Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç? Oldu mu? Beğendin mi? Ana oğlum burada diyormuş adamın kolu şeymiş, biz bu yanlış yaptık. Neyse kolunu değiştirecektik bunu sadece. Senin kafayı geri takayım o zaman, dur. Öyle beleşe kimseye yeni kafa vermeyiz biz yani. Ver bakayım şunu geri. Kendi kafanı geri al. Ana senin göz de düşmüş yere. Hay Allah'ım, adamın gözü gidiyor. Gözü gidiyor. Aha, aldım gözünü. Al bakayım geri. Hah tamam. Şimdi sizin beyefendi sol kolunuz bize göre sağ, adama göre sol. Maalesef arızalı. Hemen onu şimdi değiştiriyorum. Alayım bunu. Burada sizin için son teknoloji harikası bir protez yaptık. İnşallah bunu ters takmam. Alın buyurun. Ha işte bu. Oğlum gerçekten başardım. Tamam. Tamam hadi. Hadi git. Hadi git, sıradaki hasta gelsin. Hadi. Ne el kol yapıyorsun? Abi benden para bekler gibi niye böyle yapıyorsun? Sen bana para vermen gerekiyor. Git buradan. <laughs> Niye, nasıl gidiyorlar? Çok komik gidiyorlar. Okey, oyunun mantığını şimdi Tövbe tövbe. Abi bu ne? Her gelen adama tövbe çekiyorum ya. Her gelen bir öncekinden daha çirkin oluyor. Neyse senin derdin neyse çözeceğim şimdi. Burada başka neler var? Testere var. Ne bu? Çekirge kafası var. Anime kızı kulakları, bundan alalım kesinlikle. Al Faruk, getir bana şundan hemen. Kaslı bir vücut var. Gigachat vücudu. Benim o kadar param yok. Kaslı da bir vücudum da yok. Oha, ben bunları aldıkça yenileri geliyor. Bak. Kertenkele kolu geldi. Bu goblinlere de bu yakışırdı. Bana bir tane kertenkele kolu getir Faruk. Burada keçi kafası mı? <laughs> Tamam. Bir tane de keçi kafası getir. Bu arada Goat Simulator yani keçi simülatörü oynamıştık. Onu tekrar canım çekti keçinin kafasını görünce. Nerede bizim kargolar? Aha burada. Dur bakayım. Senin derdin neymiş abi?
Senin bir derdin yok ki. Bak bakayım şöyle bir öksür bakayım, senin böyle kalbini bir dinleyelim. Öksür. Allah Allah. Sizin derdiniz ne beyefendi ya? Aa gözü çıktı. Aa öbür gözü de çıktı. Iy. Tamam al geri al. Ya moruk derdin yok ki senin. Ben ne yapayım sana? Madem hasta değilsin niye geldin buraya? Aa keçi kafası şimdi geldi bak. Sakin ol keçi. Dur burada. Tamam seni gönderiyorum abi. Senin madem bir şeyin yok sen git hadi. Git hadi. Devletin hastanesini meşgul edersen böyle olur işte. Adamı böyle patlatırlar. Evet sıradaki hasta gelsin. Sonunda böyle insana benzeyen bir şey geldi. Ama o gözler hiç yakışmamış yani. Göz alabiliyorsak gözlerini değiştirelim senin, adama benze biraz. Bu ne böyle? Oğlum böyle bir alet gibi bir şey bu. 2000 dolar. Hemen bir şeyleri satmam lazım. Keçi kafasını satmayayım ya, yeni aldık. Şu önceki adamdan kalma kolu satalım. Çıkma kol. Sonra başka ne var? Alperen'in kafası burada. Bu da dursun. Neyse sizin derdiniz ne? Abi sizin derdiniz yok ki. Ben nereden anlayacağım sizin nerenizin ne olduğunu ya? Hey söyle bana neyin var? Göbeğini gıdıklayayım mı? He? Neyse abi sana yani nasıl yapsak? Bence sana şöyle yeni bir gözlük hediye edeyim ben. O gözleri kimse görmesin. Tamam mı? Ha, mis gibi, mis gibi oldu. Sana bir de şöyle şu gözlükleri bir zımbalayayım oraya. Sakin ol, sakin ol. Acıyacak, yapacak bir şey yok. Şöyle zımbalayalım şu gözlükleri. Tamam. Şimdi burada bir tane el var. Abi bir önceki hastadan kalma. İstiyorsan bunu takayım sana. Senin ne istediğini anlamıyorum çünkü yani burada hiçbir şey yok. Nerede benim bıçağım nerede? Bıçağım da yok. Aha buradaymış bıçağım. Bir şeyler daha almıştım ben bak. Bunlar neymiş? Bunlara da bakalım şöyle. Ne var? Ay anime kızı kafası ve kertenkele kolları. Sana hemen anime kızı kedi kulaklarını ve kertenkele kollarını takacağım abi. İnsanlar onları baştan çıkartmam için bana geliyorlar. Ve ben de harika bir estetik cerrahi sergileyerek onları hayal ettikleri görünüme kavuşturuyorum. Buyurun şöyle kolunuzu beyefendi. Nasıl? Lan çık, sıkıştı oraya. Hadi. Ay Allah kahretsin. Şöyle ha tamam güzel oldu. Şimdi bir taraf kertenkele bir taraf normal olmadı. Normal değil gerçi, bu da zombi gibi bir şey de. Öbür tarafı da halledelim. Tamam. Harbiden Frankenstein yaptım seni. Tamam. Bir de sana anime kızı kedi kulağı verecektik. Al bakalım. Al bakalım şekerim. Ha. Vallahi çok tatlı oldun. Bir daha gözüm görmesin seni. Tamam mı? Burada bir daha görmeyeyim seni. İğrenç bir yaratıksın. Pisliğin önde gideni, geride durmayan, önde bayrak sallayanısın. Git. Uzak dur benden. Oğlum bak bu tuşa kaç kere basmam gerekiyor gitmen için. Git artık. Git artık. Git. Böyle dişlerini dökerler adamın. Git buradan. Gözlüğü de geri ver. Anime kızı kulaklarını da geri ver. Vermiyorum sana bunları. Satacağım bunları. Kimseye vermeyeceğim. Git vallahi çivi silahıyla sıkarım ha. Git git. Hadi koş. Aha burada elma el var. Bunlar nereden geliyor buraya anlamıyorum ki. Bunları satalım. Bunları hemen şuradan paraya dönüştürelim. Ya inleme, geldik geldik. Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir şekil? Samuray geldi. Tarih öncesinden kalma. Neyse bizim kaç paramız oldu? 1300. Benim şu 2000'i yapıp şu aleti satın almam lazım ya. Bunun ne olduğunu çok merak ediyorum. Ne bu böyle elektrik cihazı gibi bir şey bu. Kalbe elektrik veriyorlar ya. Onun gibi bir şey bu. Oğlum bu ne? Yaratık kolları falan var. Bilmem garip garip şeyler var. Neyse seni sıfatını pek beğenmedim. O yüzden bence suratında bir maske olsa senin daha çok işine gelir. Ayrıca sen Japonsun. Akıllı adamsın ve sizin kültürünüzde var bu ninja yıldızları. Bunları ben sana şey hediye edeyim. Bunları da kendinle beraber götür, tamam mı? Bu arada aldıklarımızı bir kere kullanabiliyoruz. Bir daha gelmiyorlar. O zaman sana şöyle yaratık kolları getireyim ben hemen. Sıfatına uygun. Şekline, şemaline.
Aha geldi mi kol? Hop! Allah! Aha geldi. Artık kimse sana kolsuz diyemeyecek oyunlarda kötü oynadığın için. Sana bir çift yeni kol getirdim. Sendekidir. Ana bir dakika. Dayı bu ne? Minecraft bacağı var adamın. Ana! Ha sen bunun için geldin. Tamam sana ben normal bacak yapayım o zaman. Adamın derdi buymuş yani. Tamam özür dilerim. Yıldızlarımı da geri aldım. Senin derdine deva olacağım şimdi. Ama elimizde sana uygun bacak var mı bilmiyorum ki. Valla böyle bir şey var. Bunlar da kemik yani. Allah bacak. Vallahi bacak yok ya. Ne yapayım oğlum o zaman seni bekleme listesine alıyorum. Sen haftaya bir daha gel tamam. Hadi git. Tamam kızma kız. Ne kızıyorsun? Ne kızıyorsun? Yok bacak elimizde ne yapayım? Bıngıl bıngıl da gidiyorsun zaten. Git. Sıradaki hastayı gön. Tövbe estağfurullah. Bir de gülüyor. Yengeç bacaklı, Minecraft ayaklı, keçi elli, yani <laughs> yeniçeri bıyıklı, <laughs> her şeyin ortaya karışmış hali bir adamsın sen. Hemen seni eski haline, insan haline çevireceğim. Ama bu prosedürler için bana kaliteli bir testere gerekiyor. Ama param yok ki. Bütün parayı gelen hastalara harcıyorum zaten ya. Bana doğru düzgün bir şey kalmıyor. Minecraft ayağını da ver bana. Hadi. Hadi ver. Steve gelirse ona takarız bunu. Senin şöyle yaratık şeyiyle değiştireyim bunu. Ne yapayım ben de? Başka bir şey yok ki. Bunu takabiliyoruz mu buraya? Her şeyi her yere takabiliyor muyuz? Takabiliyoruz mu? Takabiliyoruz. Taktık. Ya git tamam git ya. Allah'ım ya Rabbim ne kadar iğrençsiniz hepiniz ya. Ay adamı ay. Ay yanlışlıkla aşağı yolladım. Abi. <laughs> Bu nasıl bir surat? Bu nasıl bir şemal? Palyaço makyajlı, kurdelalı, topuzlu abim misin? Neyimsin? Hiçbir şeyim değilsin. İğrenç bir yaratıktan ibaretsin. Bakayım yaşam bulguların 10 numara. Her şeyinde senin yani. Sana önerebileceğim tek şey git suratından şu makyajı çıkar. Saçlarını da kestir. Kendine bir çeki düzen ver. Kahveye çıkacak yüzün olsun. Böyle de donla gezme bir daha, tamam mı? Git, sana yapabileceğim bir şey yok benim. Git. Hayır bak Allah kahretsin. Yanlışlıkla kırmızıya basıyorum ya. Ya bu ne bu ne? Kurtlar Vadisi Abdülhey bıyıklı <laughs> Armin saçlı biri geldi bu sefer de. Portakala benziyorsun abi sen. Sana ne olmuş ya? Senin vücudunda bazı yerlerde çürümeler ve yeşermeler görüyorum. Bu zombiliğin başlangıç evrelerinin belirtisi. Aynı zamanda Sharingan gözlerin olduğunu görüyorum. Hangi klandansın bakayım? Ha? Naruto'cu. Bunları senden almak zorundayım. Şuraya koyayım, bunlar da burada dursun. Ya da burada durmasınlar da bari satayım da adama doğru düzgün göz verelim ya. Bir işe yarayalım. Boş boş şeylerle doldu her yer ya. Hayır bu ninja yıldızları, bu çatal benim ne işime yarayacak? Bak keçi ayağına batırayım, keçi ayağını yiyelim. Saçma sapan şeyler. Aha robot kafası mı? Abi ben yaparım. Ver. Ver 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 robot kafası. Anime kızı şeyi tekrar gelmiş stoklara, şapkası. <laughs> Aha goblin bedeni var. Oha 3000 dolar ne abi? Yuh yani. O kadar da param yok. 400 dolarım var. Anime kızı şapkası alayım bakayım yerine ne gelecek. Ya onun yerine de şöyle bak bak görüyorsunuz mu? Bak şu elle şu ayak birbirine uyumlu. Bunun şimdi vücudunun gelmesini bekleyeceğiz ve bu galiba koca ayak koca ayağı yapacağız şimdi baştan sona. Herhalde mantık bu değil mi? Ya ne bileyim ben bu mu yani? Neyse şu dayıyı hemen robot kafasını bir takalım. Gel bakalım kafayı alacağım. Tamam portakal gibi soydum seni hemen. Kafa nakli gerçekleşmiştir. Mis gibi oldun robot. Her yerden alıyor musun sen? Her yerden çekiyor musun?
Aha ne oldu? Oo! Oha! İç organlarını falan da mı şey yapabiliyor? Abi sen zaten ölüsün. Robot oldun. Bunlara ihtiyacın yok. Bunlar bana lazım. Ben bunları alayım. Burada şöyle ciğerler, kalpler. Ben biliyorsunuz zaten doktorlukta yaptığım için daha önce gayet bu konularda başarılıyım. Hemen seni dikelim geri abi. Senin artık böyle şeylere ihtiyacın yok. Senin ihtiyacın olan tek şey günde 3 öğün solar panellerle kendini şarj edeceksin. Pilinin bitmediğinden emin olacaksın, bu kadar. Başka dert edeceğin bir şey yok bu hayatta. Bana teşekkür edeceksin. Hatta sana, seni çok sevdim. Sana hediye olarak bir tane de şöyle anime kızı kulakları takayım şöyle. Mis gibi oldun. Hadi git kendine iyi bak. Bir daha da bu hastanede görmeyeyim seni. Burası da hastane değil ki. Garip grup bir yer. Hadi görüşürüz. Bak nasıl sevindi bak. Çak lan çak, tamam çak bir beşlik. Hadi git. Hadi git. Senin eski kafayı da şuradan aradan çıkaralım. Güzel. 1000 param oldu. Ucuzları alıp alıp buradan şu koca ayağın geri kalanını bulmam lazım. Ne bu? Keçi toynağı mı? Bir şey ayağı da neyse. Şimdi arkamı döneceğim. Yeni hasta geldi ama kim bilir bu sefer nasıl şekilsiz, nasıl gudubet bir yaratık geldi. Bakıyoruz. İyi, sen en azından diğerleri gibi değilsin. Ne iğrenç herifler geldi buraya. Var mı şimdi sana uygun kol? Vallahi elimizde sana uygun ne kol var ne bacak var. Gerçi senin bacakların varmış. Yani kolumuz yok size uygun. Sana monte edebileceğim tek şey bu çekirge kafası. O yüzden maalesef sen bu haftalık git evine dön. Bana artistlik yapma, bana kimse kızamaz. Git vallahi götüne şaplatırım. Ya bu nasıl bir şekil ya? Bu saç ne? Kirpi misin sen? Bana acilen şu testere lazım çünkü işimi doğru yapamıyorum. Ve benim burada bir sürü şeyim vardı. Robot kolu falan vardı oyunun başında. Kesin bu hastalardan aldıklarımı diğerlerine böyle takas edecektim. Bence baştan başlayalım. Bozdum ben her şeyi. Tamam, baştan başlıyoruz. Aa, ben seni geçen hafta tedavi etmedim ya. Kafaya taktığım adam. Ha, sana kuru kafa takmıştım. Hoş geldin. Maşallah. Oha, bacak günlerini hiç atlamamışsın ama sadece sol bacağını çalışmışsın. Merhaba. Nasıl gidiyor? Hasta mısın? İyi misin? Değil misin? Bakayım, kafanın içinde bir beyin yok. Beyinsizsin zaten. Şaşırmadık. E ne yapalım o zaman? Buradaki eşyalar geri gelmemiş ki. Hay Allah kahretsin. Neyse. Aha! Sana el lazım değil mi? Bakayım el var mı? El, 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 el. Abicim. İskelet kolları takacağım sana. Zaten senin kafayı değiştirmiştik. Komple bütün vücut iskelet olacak şimdi. Sana şimdi yeni kollarını vereceğim. Geldi geldi. Kargo geldi. Patlama geldi. Çık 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 çık. İşte bu. Vallahi el kol bir arada geldi. Hemen şöyle takıyorum abi. Sağ koluna sağ. Yok, sol kolumu taktım. Galiba yanlış taktım ama sorun yok. Sen böyle de yaşarsın. Heh, 10 numara oldun ha. Bakayım sana iskelet vücudu başka verebileceğimiz bir şey var mı? Bak kalkan malkan var, bunlar anlamsız. Tamam. Haftaya gel. Haftaya da bacaklarınla vücudunu değiştirelim. Seni komple bir iskelet yapalım. Alperen'in doğuş hikayesi bu. Hadi git. Hadi görüşürüz. Memnun musun? Memnunsun. Çak lan bir beşlik. F. Adamsın. Şimdi bunları satmadan önce şu parçaları belki bir gelenin ihtiyacı olur diye burada bekletelim abi. Evet, bu gelenin hiçbir şeye ihtiyacı yok gibi. Sen direkt geldiğin gibi git. Git geldiğin gibi. Bana kafa sallama bir daha. Beynini alırım. Git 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 git. Senin gibi bir şeyin yaşamaya hakkı olmamalı. Hadi bay bay. Hadi. Fazla bekletme beni. Oha, bu ne? Bu ne? Darbeli matkap el mi bu? Abi şaka mı bunlar? Nasıl şeyler bunlar? Aha dayım hoş geldin. Senin bacak sorununu gördüğüm kadarıyla. Sana uygun bacağımız yok. Ama bence sana Darbeli matkap çok yakışır diye düşünüyorum. Sana şöyle bir darbeli matkap takacağım. Bacağı ver bana. Ver sana, bu gitmemiş. Sana hemen şuradaki matkabı takalım. Ha işte bu. Bak bununla birlikte istediğin yerden istediğin zaman delik açarak çıkabilirsin. Seni bir köstebeğe dönüştürdüm. Memnun musun? Gördüğünüz üzere memnun. Hadi abicim. Muah, öptüm. Kendine iyi bak, çocuklara selam söyle hadi. Nasıl öyle yürüyorsun anlamıyorum ama. Gelsin sonuncu hastalarımız hadi. Hadi aha! İnsana benzeyen bir şey. Çok şükür Allah'ıma şükür. Doğru düzgün sıfatı tipi olan biri geldi ama bunun da vücut rengi işte ten rengi birazcık bozuk. Sen ayak istiyorsun anladığım kadarıyla çünkü keçi toynağı takmışlar sana. Şu getir bakayım şu toynaklarını yakışıklı. Kaldıralım bacağı beyefendi. Beyefendi kaldırın bacağınızı. Beyefendi kaldır bacağı. Kaldır bacağını. Kaldır. Kaldırsana bacağını. Abicim kaldır bacağını. Biraz fazla kaldırdın galiba. Sorun yok. Zaten keçi toynağını çıkaracaktık. Hemen çıkarayım ben senin için onu yakışıklı. Tamam, keçi toynağından kurtulduk. Bacağını hemen geri vereceğim. Ters takarsam ne olur? Takabiliyoruz mu? Takamıyoruz. Hemen düzgünce takıyorum. Al bakalım. Şimdi sana yeni bir ayak borcumuz oldu değil mi bizim? Valla şurada seninkine çok benzeyen bir ayak var. Yani rengi farklı sadece ama eğer bünyen kabul ederse bu ayak yavaş yavaş zaten yeşile dönüşecek. O yüzden hemen bunu şöyle sana verelim. Artık ya iki tane sağ ayağın olacak. Ama senin için çok büyük bir problem teşkil ettiğini sanmıyorum. İki tane sağ ayakla sağ salim yaşa. Bak kafiye de yaptım. Hadi ne oldu, kızdın mı? Kime kızıyorsun oğlum? Kime kızıyorsun? Bu devirde nerede ayak buluyorsun da kendine ben sana ayak taktım beğenmedim benim taktığım ayağı. Allah Allah ya. Evet sıradaki hastamız gelsin. Nedir şikayet? Aha Avatar geldi. Hoş geldin Avatar abicim. Buyur otur. Nedir sizin şikayet? Ha? Aç bakayım ağzını şöyle bir bakayım dişlerine. Aç ağzını. Ağzını aç. Bak bak. Geçen sefer bacağını kaldırmayanın bacağı koptu. Senin de kafan kopmasın. Aç ağzını çocuğum, aç aç. Ha bakayım şöyle. Rezalet rezalet. O kadar dişlerinizi fırçalayın diyor size. Niye fırçalamıyorsun dişlerini? Pardon, gözün elimde kaldı, al geri. Bak sen son hastamsın diye daha önce kimseye yapmadığım bir kıyak yapacağım sana şimdi. Şuradan senin için ne sipariş edeceğim? Bu ne lan, para? Para mı getiriyor bana? Para getir bana. Ne oldu? Para mı geldi? Ne geldi? Ne geldi bakayım? Ne bu? Aha! <gasps> Vallahi para geldi. Altın külçeleri. Abo! Oo, bir sürü para geldi. Tamam. Tamam, sonunda testereyi ve şu cihazı alabilirim. Ve de beyin var. Beyefendi, şanslısınız. Artık bir beyinsiz olmayacaksınız. Sizin için bir beyin sipariş ediyorum hemen. Oha, burada testere falan da var. Onları da getir, onları da getir çabuk. Açın bakayım şunları. Oo oğlum, bunları ben niye daha önce görmedim ya? Of of of. Neler var burada? Allah, elektrikli testere. Aha beyin. Dur abicim, hemen senin beynini takayım ben. Bunca yılı beyinsiz olarak yaşadığın için çok mutsuz bir insan olmalısın. Nerede bizim bıçağımız? Bıçak yok. Mecburen testereyle gireceğiz. O kadar eminim ki bu kafanın içinde bir beyin olmadığına. Hemen bakalım. Hiç korkma. Korkma. Her gün yaptığımız şeyler. Gel. Her gün yaptığımız şeyler. Evet, gördüğünüz üzere. Biraz eğil de görelim. Lan gözünü geri al. Biraz eğil de görelim. Ya beyin yok işte orada bak. Zıplıyorum. Yok orada beyin. Hemen sana bu robotik biyonik kaliteli beyni takıyorum. Senin saçı da geri takmak lazım. Saçın buraya gelmiş. Al bakalım. Bu saç stilini beğenmedim ama bunu değiştir. Bizim berberhanemiz de var. Berberlik de yapıyoruz. İstiyorsan arka odada hemen saçını da hallederiz. Şöyle Valla şok cihazı aldım abi yeni. Daha kimsenin üzerinde denemedim, o yüzden senin üzerinde deneyeceğim hazırsan. Al bakayım. Nasıl iyi geliyor mu? İyi geliyor mu? Ha bak görüyor musun? Beynini şarj ediyorum bak. Robotik beyin taktık ya, onu şarj etmem gerekiyordu. Bu da tamam. Şimdi senin kafan çıkmasın, hemen şöyle bir de zımba atalım iki tane. Tamam. Tamam. Valla ben yerinde olsaydım çok memnun bir müşteri olarak ayrılırdım buradan. Beyinsizdim, beyin verdik. Gördüğünüz üzere çok mutlu. Çak. Başka ne var? Muz var. Muzu almadık ya. Bir de muz yiyelim ya. Şöyle bir muz getir ver. Hadi. Faruk git muz getir. Oha yeni testere, bir tane daha testere var. Bunun ne farkı var ondan bilmiyorum ama. Kim gülüyor? Kim gülüyor? Karpuz. Karpuz sıfatsız. Ben karpuz sevmem. Ben muz severim. O yüzden sen de artık bir muz olacaksın. Muz olsa da yesem yemin ederim. Bu muzu nerenize istersiniz? Kolunuzun yerine mi takayım? Ağzınıza mı vereyim? Burnunuza mı takayım? Nasıl yapalım? Bence saçınızın yerine, bence gözünüzün yerine şöyle güzel bir muzunuz olsa. Şu an çok daha karizmatik bir adama benzedin. Muz sana yakıştı. Hadi git. Oha mutlu oldu bak, söylemiştim. <laughs> Korsan kancası falan var. Oğlum bayağı şey var lan takabileceğim. Bayağı böyle Frankenstein gibi herkesi böyle istediğim gibi modifiye ediyorum resmen ben burada. Oha kılıç mı? Katana, çabuk katanayı getir. Tövbe estağfurullah. Abi sen nesin böyle? <laughs> Oha! Uzaylı surat. Abi yani sizin anne tarafı uzaylı, baba tarafı deniz canlısı, kuzenler Minecraft'tan mekanik bir kol, ucunda ahtapot dokungacı. Sen var ya bugüne kadar gördüğüm en garip şeysin ya. Seni bilim için bütün parçalarını ayırmam gerekiyor. Ya bu parçaların hepsini incelememiz gerekiyor laboratuvar ortamında. Bunların hepsinin birbirini kabul etmesi mümkün değil. Bu dokular birbirine uymamalıydı yani. Şuraya bak, şuraya bak. Oha, kılıç gibi. Neyse abi ya, seninle uğraşamayacağım şimdi ben. Vallahi çok uğraştıracaksın sen beni. Sana ben burada bir tane kanca var. Kanca takayım şöyle kolunun yerine. Biraz kolun kısa kaldı ama bence bu seni memnun edecektir. Bana kılıcımı verin. Katanamı verin. Fua, hua, hua. Bir sonraki gelen hastayı katanamla tedavi edeceğim. Her gelen hastaya her daim de yardım etmek benim boynumun borcu, benim bir yeminim var. Hipokrat'a yemin ettim ben. Evet, hoş geldiniz beyefendi. Sizin için şu garip kolu hemen oradan alacağım. Alabiliyor muyum? Alamıyor muyum? Alıyorum. Oha çok iyi. Tekte aldım, tamam. Valla şöyle Mısır döneminden kalma yeşermiş bir kol var. Bunu takacağım size. Merak etmeyin, yavaş yavaş sizin vücudunuzun rengine dönecek. Size bir de bacak lazım ya. Var mı bacak? Bacak. Bacak yok gibi ya. Şöyle bir gözlük verelim. Müessesemizden hediye. Bacak nasıl olmaz ya? Bizim hizmet etmemiz gerekiyor. Kaliteli hizmet vermemiz gerekiyor bu insanlara. Muz getirip duruyorsun bana. Faruk muz getirme oğlum. Ne olur almıyor ağzına. Niye para yok? Faruk seni satsak mı acaba ya? Bence seni satalım. Ne dersin? İnleme be birader, inleme be. Geldi kargo, tamam bekle. Şimdi şunu verin. Oo güzel. Oo güzel bak, el de geldi sana. Nasıl? Mutlusundur şimdi. Al şöyle elli halini buraya takacağım. Şunu da bacağının yerine bence kullanabilirsin. Zaten ayağın var senin. Şöyle şuradan senin eski ayağını geri takayım sana. Aha işte bu. Al bakayım sen.
Bakayım bu kaç numara? Bakayım şöyle. Bu galiba 42 numara falan. Ben benlik değil yani. Bunu alabilirsin geri. Püh, Allah kahretsin. Ters taktık adamına ya. Neyse tamam git hadi. Halinden memnun musun? Memnunsun. Daha ne yapayım yani? Memnunsan daha ne yapayım? Evet. Gidebilirsin. Deli bir doktor olduğum ve psikopat psikopat ameliyatlar yaptığım bu oyunun sonuna geldik. Zaten normal bir doktorken de çok da farklı olduğum söylenemez. <laughs> Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.